Burası Amasya Taşova Devre Köyü. Köy olduğu belli zaten. E, yollarımızın haline bakarsanız. E, şu yolun durumuna bakın ya. İki sene önce de geldik aynı şekilde. Kasisler, çukurlar aynı şekilde devam ediyor. Şimdi de aynı şekilde. Arabalar gördüğünüz üzere şu çukurdan geçer misin? Bakın görüyor musunuz? Bu lastikler kesilse yazık günah değil mi? Yani bu nedir bu ilgisizlik, alakasızlık? Şu yolların haline bakar mısınız ya? Yani geliyoruz, bir tatile geliyoruz, lastiklerimizi kestirip kestirip gidiyoruz. Bakın yol bu. Görüyor musunuz? Ya lütfen oy almaya geliyorsunuz, köylüleriyle konuşuyorsunuz. Milletvekiliniz geliyor, elcümen azanız geliyor. Böyle bir pislik olabilir mi ya? Millet, hani Atatürk demiş ya, köylü milletin efendisidir. Millet kim, efendi kim ya? Köylü, kusura bakmayın, köylüyü ahmak yerine, saf yerine koyuyorsunuz. Seçim zamanı hatırlıyorsunuz. Ondan sonra köyün suyu mu var, yolu mu var, çöpü mü var, hiç baktığınız bir şey yok. İnsan aldığı maaşı hak etmesi lazım. Yani bu hiç doğru bir şey değil. Lütfen buralara bir çare olun. Ben bunu CİMER'e de atacağım bu videoyu. E, valiliğe de atacağım. E, yaparsınız inşallah.